Dünya enerji kriziyle boğuşurken Türkiye enerji alanındaki atılımlarına emin adımlarla devam ediyor. Bizler de şu anda bunun somut niteliği olan noktalardan birindeyiz. Kameraman arkadaşım Oktay Açık'la birlikte Silivri Doğalgaz Yeraltı Depolama Tesisindeyiz. Tesis on altı Aralık'ta yeni kapasitesine kavuşacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirilecek tören. Şu anda tesisin kapasitesi üç nokta iki milyar metreküp, ancak on altı Aralık'ta yapılacak açılışla birlikte tesisin kapasitesi dört nokta altı milyar metreküpe çıkarılacak. Günlük geri üretim miktarı ise yetmiş beş milyon metreküp olacak. Aslında bu oran yıllık Türkiye'nin doğalgaz ihtiyacının yüzde sekizi demek. Kara kış günlerinde ise günlük ihtiyacın dörtte biri Silivri'deki bu tesisten karşılanabilecek. Tesisin aynı zamanda deniz üzerinde iki ayrı sondaj platformu yer alıyor. Anadolu bir ve Aras sondaj platformlarının çalışmalarıyla açılan on sekiz kuyuyla birlikte doğalgaz bu noktada doğal bir doğalgaz yatağına, deniz altında bulunan bir mağaraya depolanıyor. Ardından da ihtiyaç halinde yeniden doğalgazın çekilerek kullanılması ve buradan hanelere e, iletilmesi sağlanıyor. Dediğimiz gibi günlük geri üretim miktarı bu noktada yetmiş beş milyon metreküp olacak. Türkiye'nin doğalgaz ihtiyacının yüzde sekizini bu tesis tek başına karşılayabilecek. Şu sırada aslında sadece burası değil, Tuz Gölü'nde de yine bir doğalgaz depolama tesisi bulunuyor. Hem Silivri'de hem de Tuz Gölü'ndeki doğalgaz depolarının doluluk oranları ise yüzde yüz oranına ulaşmış durumda. Ee, tabii on altı Aralık'ta başlayacak açılışla birlikte tesisin üretim miktarı dört nokta altı milyar metreküp olacak. Bir